Akagami no Shanks'ın sol koluna tanık olacaksınız. Bizleri mi kandırdı? O bir Yonko. Sol kolu gerçekten var mı? <laughs> One Piece animesinin 461. bölümünde Akagami no Shanks'ın Ace ile konuşmasında Shanks'ın kolu olduğunu görüyoruz kardeşlerim. Bunu görünce abartı bir tepki verdim. Yani yaklaşık olarak 30 saniye böyle kaldım, ciddiyim. Gerçekten böyle. Shanks'ın nasıl kolu olabilir? Bu nasıl oluyor? Bu nasıl gözümüzden kaçtı? Gerçekten şoka girdim ya. Bunu görünce şoka girdim. Eminim siz de başlıkta Yonko Shanks'ın kolu var mı gibisinden sorusuna nasıl yanıt vereceğimi düşündünüz değil mi? Shanks'ın nasıl kolu var? Bu nasıl oluyor? Bu nasıl bir hata? Bu ne demek anlama geliyor? Bizi mi trollüyorsunuz? Bu nasıl bir troll ya? Böyle şey mi olurmuş? Bu nasıl bir hata gerçekten? Gözünüzden kaçanlar için bu bilgiyi size aktarmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim. One Piece animesinin 461. bölümünde Ace Shanks'ın yanına gelip Shanks'le konuşmaya başladığı zaman Shanks'ın kolu, sol kolu şu şekilde duruyor ve gözüküyor. Bildiğin kolu var. Yonko'nun bildiği kolu var. La sen hani Luffy için feda etmiştin? Neler oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Bilmeyenler vardır kesinlikle. Herkesin bildiğini düşünmüyorum ben bu bilgiyi. Çoğu kişi bunu bilmiyordur ve eminim siz de şoka girmişsinizdir. Bu ne anlama geliyor? Ciddi misiniz siz? Shanks'ın kolu var. Ve ben bunu gördükten sonra abartı şaşırdım. Dedim ki hemen bunu paylaşmalıyım sizlerle. Ve hemen internetten araştırma yaptım. Acaba bu neyle ilgili, nasıl olmuş olabilir? Shanks'ın nasıl sol kolu var? Neler oluyor falan gibisinden. Yorumlara tanık oldum. Bazıları kol kol nomi yazmış. <laughs> Kol kol nomi ne ya? Kol kol meyvesi mi yemiş Shanks? Bu saçmalık dedim. Böyle bir şey olamaz tabii ki. Bunu reddettim. Diğer muhabbetlere baktım. Shanks'ı bizleri kandırmış, kol patmış, Shanks bizi mi kopartıyorsun, kim kimi koparıyor diyenler var falan. Bildiğin Shanks'ın kolu var. Şimdi buradan Toei Animation'a sesleniyorum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz? Şirket olarak ne yapıyorsunuz? Bu animeyi acaba hiç bilmeden izlemeyenler mi gidip animasyonlarını yapıyor? Ben anlamadım ya. Hiç izlemiyorsunuz mu? Koskoca Toei Animation animelerle ilgili animasyonları yapıyorsunuz. Kocaman bir şirketsiniz. Neden Shanks'ın kolu olup olmadığını bilmiyorsunuz siz ya? Bu olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı ya? Düşünsenize Shanks'ı başından beri bizleri kandırıyormuş. Luffy'ye kolunu feda etmemiş. Halbuki yeni dünyaya bir kumar için çıkmış ve herkese böyle göstermiş kendini. Ve daha sonradan kolunun altında şuradan bir tane daha kol çıkıyor falan. Siz ciddi misiniz? Bazı görüntüler Akagami no Shanks'ın Haki ile kol yapacağını falan düşünüyor. Veya zaman zaman meyvesi yediğini falan düşünüyorlar. Bunlar bir takım saçmalıklar. Shanks'ın kolu olmadığını herkes biliyor. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz da beni çıldırtıyorsunuz? Aynı şeyi Luffy Gear Fourth'e geçtiği zaman ilk önce ayaklarında sandalet varken daha sonradan sandaleti atıyor Gear Fourth'e bastığın zaman, daha sonradan sandalet tekrardan ayağında var.
Bu tür saçmalıkları bir kenara bakın. Neyse, bu önemli değil. Fakat Akagami no Shanks'ın kolu olması bence büyük bir haber. Akagami no Shanks'ın kolu var. Abi bu saçmalık, yapmayın şöyle hatalar lütfen. Bir dahakinde Shanks'ı böyle görmek istemiyorum. Bir an aklım gitti ya. Beynim durdu bir anda. Şoka girdim, ciddiyim. Eminim siz de şoka girmişsinizdir. Böyle tepki veriyorum çünkü tepki verilecek bir durum bu. Aradan 780 bölüm geçiyor animede. Mangada 858 bölüm geçiyor. Ve şimdi bize Shanks'ın ta ilk bölümden beri kolu olduğunu bir anda ortaya çıkarıyorsunuz. Ve ben bunu nasıl fark edemedim? Bölümü izlerken hiç anlamamışım ya. Hiç insan anlamaz mı? Shanks'ın kolu var. Çok komik ya. Gerçekten çok komik. Her neyse, bunu size söylemek istedim kardeşlerim. Toei Animation'ın kocaman bir hatası. Veya Shanks'ın nasıl ne meyve yediği hakkında veya meyve yemiş mi yememiş mi, ben yediğini pek zannetmiyorum. Shanks gibi birinin meyve yiyeceğini zannetmiyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin kardeşlerim. Shanks ile ilgili tüm sorularınızı, yorumlarınızı, düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki Toei Animation hatasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim. Shanks'ı bak, burada da kolu yok adamın. Bak kolu yok yani. Yoksun. Yok değil mi senin kolun?